Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben DJ Emir. Bugün sizlerle birlikte Craftrise oynuyoruz. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. O zaman hadi videoya geçelim. Skywars oynayacağız bu arada. Arkadaşlar bugünkü amacımız hiç ölmeden birinci olabilmeye çalışmak ve 20.000K 18K adam var. Nasıl alacağız bunu bilmiyorum. Ve Craftrise'da bakım var galiba. Durduk yere çok kasıyor bilgisayar. Yani. Arkadaşlar takım olup satacağım. Takım olup satacağım. Kimseye güvenmeyin. Uza bakayım. Takım olmak günah günah. Bilmiyor musun? Bomba atmış. Korktum ya. Oradan düşseydim alt F4 çekerdim. Evet. Basamadım mı? Kaç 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 kaç. Ah! Altıma sıçtım, ne haber lan? Ne bakıyorsun dayı dayı? O oku var ya. Sende bundan var mı? Yoktur ki. Sende olta makrosu varmış ama. O adam bokumu pico. Ona bir şey konuşamadım. Arkadaşlar nedense bende bir konuşma özürlülüğü var. Bir geçmedi. Arkadaşlar bu arada yine hastayım. Yine hastayım. <laughs> Daha geçen hasta oldum. Ne ara yine hasta oldum ya. Oo. Tabi varsa daha iyisini yapıyorum. Benim seninle kapışacağımı düşünüyorsan çok yanlış düşünüyorsun. Düşünüyorsun. Aa! Lan ne yapıyorsun göt? Tabi tabi. Eyvallah kardeşim. Aa, ne oldu? Ne bakıyorsun dayı dayı? Ne bakıyorsun dayı dayı? Dayı.
Yeme lan. Yeme lan. Oo. Eyvallah canım. Eşit oynayalım bebek. Ağzına sıçayım bebeğinin. Ya abicim ne GPS limiti ya. Abi ne GPS limiti Allah aşkına, zaten oyun durduk yere kasıyor, oynayamıyorum. GPS limiti diyor hala ya. Allah Allah. Lan sanki bilgisayarım çok iyi. Ekran kartım yok lan benim daha. Ekran kartı, ekran kartı. Ekran kartsız 120 FPS alıyordum. Al. Kaça düştü? Onu da şu taktikle alıyorum. Arkadaşlar siz de bu taktiği yapın. FPS'iniz daha çok artıyor. Normalde şöyle ya. Şöyle yapın. FPS'iniz artıyor. Bu bilgiyi de size niye verdim bilmiyorum. Herkes yapıyor. Ben niye yapamıyorum? Kanka bay bay. Ne atıyorum lan? Uf. Neredeyse diya setim lan. Hayır. Şerro. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Biz senin gibi akılsız mıyız lan? Ne bokuyun doydu ayı? Ha! Arkadaşlar. Ölüyorum. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Yemek, altın elma bir şey ver lan. Adam sesi geldi sanki. Ya velal kuvvete. Orada bir de düşüyormuşum. Bak şunu yapardım. Alt F4. Hop hop. Ananı.
Şuranın üstünde şey var mı? Sandık. Merakımdan bakacağım. Bir de varmış. Çok iyi olur. Var mı? Yok. Pıtı pıt. Pıtı pıt nerede öyle. Allah'ım sen beni niye konuşma özürlüsü olarak yarattın ya amin. Ya amin ne? Arkadaşlar bu arada o en son öldürdüğüm adamı olta kullanmayı bilmeden öldürdüm. Yani o da onun salaklığı. Bu beni öldürür ama içimden geçer. O yüzden kaçıyor oraya. Gelsene gelsene gel lan. Olta makrosuyla olmaz. Elmas etsin zaten. Oğlum sen nasıl benim kankamı öldürürsün? Arkadaşlar yine satacaktım bu arada yani. Güvenmeyin. He, kaçtığını mı sanıyorsun şu an? Arkalamakla olmaz o işler aslanım. Aa salak. Kafana sıçayım, sen ortaya gelmeyecek misin? Alan daralmayacak mı lan? Lollipop. Ben mal mıyım? Niye ortayı toplamıyorum? Bu mu eksik? Hayır. Gelme ağzına sıçarım ha. Şunu bırak bir. Şöyle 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 al iki. Gelme ağzına sıçarım üç. Niye söyledim bir daha bilmiyorum. Oğlum sen illaki geleceksin. İllaki. İllaki geleceksin aslan parçası. Oraya mı kaçtın? Alan daralmayacak mı? Alan daralmayacak mı? Ben başka birini istiyorum. Diğeri nerede? Ne? Arkamdan gelirse. Ben bu arada ayaklığım eksik. Ben şu sandığa baktım mı? Bakmışım. Akıllılık yapmaya ortadayım.
Kanka internetini bir düzeltip gelsene ne olur. Oğlum ortadayım, ortada. Burada mı alan? Ha alan. Ne taraftan bahsediyorsun oğlum? Oğlum alan ne tarafa doğru gidiyor? He tamam. Senin canın gidiyor işte. Alan ortaya kapanacak. Sen de illaki geleceksin. Gelmiş bak. Hoş geldin misafirim. Hoş git bakalım. Sığıcı. Geldiğin yere git. Evet arkadaşlar. İlk partımızı başarıyla kazandık. Kesin ilk parttır. <laughs> Arkadaşlar bir maç daha atalım. Sonra bir maç daha atmayalım ya. Kaç dakika olmuştur ki video? Bilmiyorum. Hop. Seni de şöyle alayım. Bomba var bunda. Hayır. Arkadaşlar şu az önceki maçın sesi var ya. Tıs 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 kulağımda çınlıyor şu an. Bu arada kulaklık, az önce kulaklık takanlara bir dakika saygı duruşu. Korkma sönmez bu ışık. Saygı duruşu deyince aklıma İstiklal Marşı geldi. Niye gelmesin ki çünkü. Oğlum ya beni sal, beni sal. Ben sana ne yaptım? Ne oldu lan? Ha. Anam ya. Tam öldürüyordum ha. Lan arkasına bakıyor. Bir şeyler atmış buraya. Orada sandık mı var? Yeni bilmiyorsam adam değilim.
<laughs> Neyse. Bir maç daha atalım hadi. Ne olacak ki video uzun olsa hani ne olacak? Arkadaşlar bu arada mikrofonun arkasından OBS ile alakalı cızırtı geliyor. Onu daha çözemedim. Yani onu da çözersem yapacağım. Cızırtı için kusura bakmayın. Uf, gördünüz mü arkadaşlar? Adını unuttum şu an. Breezy Bridge miydi o, neydi? Öyle bir şeydi. Bu benim kilim. Sen de benim kilimsin. Hayır değilsin. Şaka. Yetiş. Oo. Beleş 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 beleş. Arkadaşlar. Ölüyordum. Buradaki nerede? Buradaki çıktı mı? Yok. Buradaki sandıkları bile almamış. Ana takımlar, ben de olacağım, ben de. Vurma lan, ok atma. Ya ne olur ya. Ben sana yaptım. Siktir git lan. Bak tövbe tövbe, küfür ettiriyorlar bana ya. Oğlum git lan. Gel lan oğlum, siz takımsanız ben de bilekçiyim lan. Aa! Adam olacaksın. Nız. İkiniz de adam olacaksınız lan. Takım olup bana mı sataşıyorsunuz? Sinirimi bozmayın. Emir abiniz burada. Hayırdır siz takım olup beni öldüreceksiniz ya? Siz kimsin? Tam boş yaptım. Oo. Oh my god. Abi ben şaka yapmıştım. Suriye bakkal nerede? Ben Suriye. Nargile nargile. Oha. Ana! Aa! Oha! Hile, makro, hile, makro, hile. Siktir. Tövbe tövbe. Lan bu niye gitmiyor? <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.